Nagy földeken ültetünk, és.
Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türk-Macar İş Konseyi Başkanı, Macaristan Fahri Konsolosu İsmet Güral, Macaristan Cumhurbaşkanı János Ader'in daveti üzerine Macaristan'a resmi bir ziyaret düzenleyen Türkiye Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve beraberindeki heyetle Macaristan'da. Bu ziyaret Türkiye'den Macaristan'a sekiz yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı düzeyinde yapılan ilk ziyaret olacak. Ziyaret aynı zamanda dönemin Macaristan Cumhurbaşkanı Pál Schmitt'in on dört on yedi Kasım iki bin on bir tarihinde Türkiye'ye gerçekleştirdiği ve İsmet Güral'a Macaristan'ın en büyük nişanı olan Macaristan Devlet Liyakat Nişanı'nı verdiği ziyaretin iadesi niteliğini de taşıyor. Cumhurbaşkanı Gül, Macaristan'ı ziyaretinde Macaristan Cumhurbaşkanı János Ader ile baş başa ve heyetler halinde görüşmelerde bulunacak. İsmet Güral'ın başkanı olduğu Türk-Macar İş Konseyi'nin de katkılarıyla düzenlenen Türk-Macar İş Forumu'nda devlet büyüklerinin konuşmalarının ardından iki ülke arasında yatırım ve işbirliğinin artırılması amacıyla Türk ve Macar iş adamları arasında ikili görüşmeler de yapılacak. Macaristan'ı en iyi tanıyan Türk iş adamlarından biri olan İsmet Güral'ın bu görüşmelere katılması hem Türk hem de Macar iş adamlarına yol gösterici olması açısından yararlı olacaktır. on sekiz Şubat'ta sona eren resmi ziyaretin Türkiye ve Macaristan arasındaki sosyal ve ekonomik ilişkileri pekiştirmesi bekleniyor.